Vosa, Vosa, Vosa.
Extendo şarjör sunroof balaklava. Tetik düştü bacaklara. Taraf olmayan bertaraf, mermilerle doldu her taraf. Extendo şarjör balaklava. Tetik düştü bacaklara. Taraf olmayan bertaraf, mermilerle doldu her taraf. Yaparsam perde üstten atar bir kardeş ederim üstten. İntikam için gelir birçok kardeş kekem otobüsten. Domdoma derim çıkıyor süsten. Senin zamanın geçti ihtiyar, o yüzden çekilin önümüzden. Bize asımcılık bir intihar. Karşılar mekan sahibi kapıdan masama kadar. Bu, bu, bugün ne isterse gelmek zorunda, yara yedi kaponun ayağına kadar. On üçümde gezdim Ankara'da sallama bacama kadar. Delikanlı adam yapacağını rahat ol sokak ortasında ya. Bodrum blok evet benim bölge, annem çıkarken dedi ölme. Mercedes'ime özel bölme, asın peşindeyim sanki gölge. Kestirdim saçımı hep kafa tas anlaşmam çünkü rakam az. Hater yazıyor ben dökerken kokteylime taze ananas. Extendo şarjör sunroof balaklava. Tetik düştü bacaklara. Taraf olmayan bertaraf, mermilerle doldu her taraf. Extendo şarjör balaklava. Tetik düştü bacaklara. Taraf olmayan bertaraf, mermilerle doldu her taraf.
Read a magazine and but I ain't reading. From one point straight to the beam thing. That's kidulthood to adulthood. Had to do it like Adam Deacon. Me, I done Stortford and I done Seaton. Bust A Ms and I plead the P-Wits. Got rapping parables, fresh trying to read the lyrics on Genius. Step with demons. But young boys out there shooting are the Gula, Kane and Yildiz. Got Turkish plug now I'm shaking hands like Nasser Silnis. Need the auto spitting like Busta Rhymes. I don't want no slow jams, bro. I don't wanna be in my feelings. Rubber grip just for the convenience. If it's a G B G, it's immediate. We don't wanna face court proceedings. The judge won't wanna be lenient. This X D's my best friend, coming like Doja and Saweetie. See me with, see me with Frog or Fizz, but not the one from Tweenies.
Extendo şarjör sunroof balaklava. Tetik düştü bacaklara. Taraf olmayan bertaraf, mermilerle doldu her taraf. Extendo şarjör balaklava. Tetik düştü bacaklara. Taraf olmayan bertaraf, mermilerle doldu her taraf. Extendo şarjör sunroof balaklava. Taraf olmayan bertaraf.
Vosa.
Tetik düştü bacaklara. Mermilerle doldu her taraf.
Kesin F beş F bir klibe koyacağım.